Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde yine döngüler konusundan devam edeceğiz. Döngüler konusunda örnek çözümünde bir örneği ne yapıyorduk? 3 döngü üzerinde de uyguluyorduk. Bugün yine aynı şekilde devam edeceğiz. Örneğimizi for, while ve do while üzerinde uygulayacağız. Bugünkü örneğimiz bir azaltma işlemi. Yani döngülerde bir azaltma işleminin üzerinde duracağız. Örneğimiz 10'dan 1'e kadar olan sayılar ekrana yazdıran program yazınış şeklinde. İlk olarak for döngüsüyle yazmaya başlıyoruz. Bir tane değişken tanımlıyoruz döngümüz için. Daha sonra döngümüzü oluşturuyoruz. Döngümüzdeki değişkenimize ilk başlangıç değeri olan 10 değerini yazıyoruz. Daha sonra döngümüzde şart kısmını daha önce hep diğer örnekte 10 küçük eşit ifadesini kullanmıştık ama bu sefer azaltma işlemi olduğundan dolayı büyük eşit 1 ifadesini kullanıyoruz. Çünkü 10'dan 1'e doğru azaltma işlemi gerçekleştirecek. Diğer örneğimizde i değerini artırma işlemi yaparken bu sefer i değerini ne yapacağız? Yani sayaç dediğimiz kısmı azaltacağız. Bunu yazdıktan sonra kod bloğumuzu oluşturup döngünün yapacağı işlemi yazıyoruz. Döngümüz ne yapacaktı? Ekrana yazdırma işlemi yapacaktı. Alt alta yazdıracağından dolayı ne yapalım? WriteLine komutunu kullanalım. Döngümüzdeki i değişkenimizi ekrana yazdırıyoruz. Bu şekilde ne yapıyor? Döngümüz çalışmış oluyor. Yine console.readkey'imizi ekleyelim. Ve kodumuzu çalıştıralım. Kodumuz çalıştığında biraz büyütelim. Kodumuz çalıştığında ne yaptı? Başlangıç değerimiz 10 olan 10'dan itibaren birer birer azaltarak 1'e kadar ne yaptı? Ekrana yazdırma işlemini gerçekleştirdi. Aynı işlemi bu sefer while döngüsüyle yapalım. For'la ilgili kodumuzu pasif yapalım. Bu sefer örneğimiz ne? While.
While döngümüzde yine ne yapmamız gerekiyordu? Bir tane değişken tanımlayıp bu değişkenimize bir tane başlangıç değeri. Başlangıç değerimiz 10'du. Ondan 10 değerini değişkenimize atıyoruz. Başlangıç değerimize. Daha sonra döngümüzü açıyoruz. While'ımızı yazıyoruz. While'ımızın içerisinde şartımızı yazıyoruz. I büyük eşit 1 ifadesi şartımızdı. Daha sonra kod bloğumuzu açıyoruz. While'a ait parantezlerimizle. Sonra ekrana yazdırma işlemi. Yapılan işlem ekrana yazdırma işlemi olduğundan dolayı değişkenimizi yazdık. Daha sonra sayacımızı, yani azaltma işlemini yapacak değişkenimizdeki azaltma için i eksi eksi ifadesini yazıyoruz. Bu şekilde ne yaptı? While döngümüzde tamamlandı. Şimdi ekran çıktısına bakalım. Yine aynı şekilde ne yaptı? Başlangıç değerimiz 10 olan 10'dan itibaren birer birer azaltarak son şartımız olan 1'e kadar ne yaptı? Sayıları ekrana yazdırdı. Yine bu kodumuzu pasif yapıp bu sefer aynı örneğimizi ne yapalım? Do while ile devam edelim. Bu sefer ne yapalım? While değil, do while. Do while'da yine döngümüz için kullanacağımız değişkene başlangıç değerini veriyoruz. Bu sefer başlangıç değerini direkt tanımlamada verdim. Daha sonra ne yaptım? Do while ifadesini oluşturuyorum. Do while kod bloğunu oluşturdum. Sonra şartımı yazdım. Noktalı virgülümü ekledim. Buraya yapılacak işlemi yazayım. Console nokta write line değişkenimizin değerini ekrana yazdıracak. Değişkenimiz, sayacımız birer azaltılacak. Daha sonra şartımız neydi? I büyük eşit 10 olana kadar ne yapacaktı? Do while döngümüz çalışacaktı. Pardon, 1 olana kadar do while döngümüz çalışacaktı. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Kodumuz ne yaptı? Yine for while'daki ifadenin aynısını, yani 10'dan başlayıp 1'e kadar olan sayıları birer azaltarak ne yaptı? Ekrana yazdırdı. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacağımız örneğimiz bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.